Şimdi arkadaşlar bu mekanizma çalışma sistemi bu şekil. Burada küçük bir vida var. Bak. Duruş şekline iyice bakın. Burada küçük bir vida var. Burada yay var. Bu yay, bu vida bu şekil takılıyor. Bak vida buraya gelecek şekilde. Anlatabiliyor muyum? Şu şöyle olduğunda, şu şöyle geliyor, anahtar çevrildiğinde bu şekil sabit kilitliyor. Tekrar anahtar döndürüldüğünde şöyle oluyor. Bu şekil oluyor. Şöyle bir de isterseniz böyle şey göstereyim.
Dur biz şu vida yerini görelim. Sen şunu yan çevir şöyle. Yo, şöyle. Ha, oradan kilitlediğinde vida yerini görelim biz.
Dur. Şeyi takayım ondan sonra.
Hah, ayarı yapıldı şimdi.
Oldu mu usta?
Dur bir saniye.
Şimdi oldu.
Heh.
Şimdi oldu.
Şimdi olay bu. Şu mekanizmadan kaynaklanıyor olay. Şimdi kapatmadığımızdan dolayı biliyor musun?
Yok, onu tam ayarlayacaksın. Şimdi çevirdi.
Tam hizasına getir.
Tamam, şimdi çevirdi.
Tamam. İşte olay bu.
Tamam. Biz şöyle yandan görelim usta. Sen bir daha yap. Tabii şu anda arkadaşlar şey var. Üstteki tabaka baskı yapmadığı için oraya oynama yapıyor.
He. Aynen.
Evet.
Şurası oynama yaptığı için tam tutmuyor. Elini sen çek usta bir. Ben şuradan tutayım. Bakın. Bak oturdu. Biz şu an sadece baskı yapıyoruz üstten.
Bu vida olmazsa bu anahtar aşağı düşüyor. Kilitlenmiyor, açılmıyor. Mekanizma bu şekil.
Olay bu.
Takılma şekli bu şekil. Hani açarken olur ki karıştırırsanız sistem bu şekil olacak.
Yani biz şu an buradan sadece baskı yapıyoruz. O da birazdan kapak buraya böyle oturacağı için baskı yapacak.
Tamam. Kapat.
Tamam, kapatıyoruz.